Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bolluk kıtlıkta arkadaşlar taktik göstereceğim arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken ilk olarak haritanın en köşesine doğru gideceksiniz arkadaşlar. Ve bu alacağınız kişi, ölecek olan arkadaşınız Tick, Barley, Dynamike ya da güçsüz olan bir kişi olacak. Yanımda Ömer Faruk var. Onunla birlikte çekiyoruz videoyu da. Şu anda Barley öldü. Ben de Stu'yum, güçlü bir adamım. Haliyle yükümüzü kasacağız abi biz böyle. Haliyle ne olacak? Bir anda yükümüz 7-8'lere belki de 10'lara kadar yükselecek.
Aynen.
Yani o kadar olur mu bilmiyorum da bir en azından 6-7'yi göreceğini düşünüyorum ben. Şimdi şöyle bir alalım. Tamam, güzel. Güzel.
6 olursun rahat.
6 yük olacağım abi ben burada. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Şöyle bir. Şimdi çok fazla da zaten. Şimdi bu son ölme olsun Ömer.
Tamam.
Şimdi bundan sonra zaten rahat bir şekilde 3 tane takım kaldı. Güzel. Şimdi beni de görüyorlar burada. Bu arada burada birisi var mı? Hiç bilmiyoruz da Rosa olabilir. Yokmuş da. Aa, 2'ye düştü.
Ne yapıyor ha?
Tamam, çok güzel. Abi o 11 yük.
Oo!
Abi 11 yük nedir?
Adam roketini çekmiş geliyor senin.
Aynen, bildiğin roketini çekti.
<laughs>
Neyse, artı aldık. Bir daha tekrar oynayalım.
Ya da.
Şöyle bir 2-3 el atalım bakalım. Yine aynısını denemeye çalışacağız. Aa bak, şurada arka tarafta bir tane yük var. Direkt hemen onu alalım. Sonra aşağı doğru inebiliriz. Sol aşağıya doğru gidelim. Çünkü orada bo falan geliyor. Hiç uğraşmaya gerek yok. Aa, sütunun 3 yükü var abi. Sütunun 3 yükü var. Seni yiyecek mi?
Yiyecek.
Seni yiyecek herhalde.
Ya.
Gaza öldürmeni beklemeden saldırdılar.
Bu çok kötü oldu.
Bu kötü oldu ya. Biz alacaktık, taktiğimizi işletemedik burada. Burada sıkıştırmaya çalışıyorlar beni. Ve sıkıştırdılar. Ne yazık ki kötü oldu bu. Eksi 8 aldık. Devam. Bunu da taktiğimizi işletemedik. Taktiğimizi işlettirdiğimiz zaman kazancımız kesin arkadaşlar. Şimdi şuradaki iki tane yükümüzü alalım ilk baş bir.
Şu yıkar.
Şöyle bir. Şurada Leon var.
Kaçsın kendi kafasına.
Tamam, o Leon gitti. Leon gitti. Biz buradayız abi. Sen burada öl bakalım.
Öldü.
Tamam, ben bunu alayım. Bu arada farklı karakterlere de deneyebiliriz. Şöyle bir deneyelim hatta bundan sonraki bölümde deneyelim.
Aynen.
Şimdi bak şimdi bizim burada olduğumu, benim burada olduğumu bilmiyorken oba hemen hesaplaşmaya alırım. İşte gördünüz arkadaşlar. Öldük ama artık adamların 11 yükü var zaten.
Huu.
Orada hemen aldık. Çok güzel. O <laughs> Artı 7'yi aldık arkadaşlar yine. Güzel. İstediğimizi yaparsak şimdi başka bir karakter alayım.
Şimdi başka karakter alalım.
Ben yüksek bir sen tik al.
Ben tik alıyorum.
Ben ne alayım? Ben de şunu alayım ya. Ben de bir 8 biti alayım. Yüksek vuruyor yine. Sen de tik al.
Bence 8 bit olmaz ya.
8 bit neden olmasın ya?
Yavaş yavaş.
Ya bir şey olmaz ya. 8 bit olmaz, devam.
<laughs> Edgar'a.
Ha, Edgar da olabilir aslında. Edgar alalım. Edgar 649 kupaymış.
Bir şey olmaz.
Yüksek kupada deniyoruz arkadaşlar bunu yani. Hani sizler de karakterinizi geliştirirken bu taktikleri uygulayabilirsiniz. Bu arada ben oyuna giremedim. Ömer oyuna girdi şu anda. Ve neden böyle bir şey olduğunu daha anlamış değilim.
Büyük.
Ha, şu anda tamam oyuna girdi ama internetle ilgili bir sıkıntı var sanırım.
Ha tamam.
Tamam, ben bu arada aksesuara basayım. Dur. Basamadım da aksesuara. Neden aksesuara basamadım? Ha tamam. Tamam, tik burada öldü. Ben hemen Edgar olarak aldım. Abi aldım ama geri çıkamıyorum. Ha, çıktım. Tamam. İnternetle ilgili bir sıkıntı var sanırım. Şöyle. İki yüklüyüm. Güzel. Abi internet çekmiyor. İnanılmaz ya. Şunu alayım. Tamam. 4 oldum mu?
5 olur.
Bende hala ne yapıldığı belli değil. Ne oluyor şu anda? Şu anda yani ciddi anlamda internetle ilgili bir sıkıntı var. Anlamış değilim. Arkadaşlar bolluk kıtlıkta bu taktikle arkadaşlar düşük rütbedeki karakterlerinizi atlatabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir 4 yük iyidir. Bence güzeldir yani şu anda. Zaten buraya kadar çok fazla da yapmayın arkadaşlar. Çünkü rakipleriniz sizi görürse sıkıntı oluşturabilir. Ben şu anda internet çekmiyor sanırım. Heh, internetle ilgili sıkıntıyı açtık. Şimdi dur. Atmasa mıydık onu Ömer? <laughs> Onu atmasa mıydık? Gel.
Adam geldi.
Adam geldi ve işte at. <laughs> Oy oy ya. Allah! Ömer ne yaptın? <laughs>
Şu an ne yaptığımı bilmiyorum.
Ne yaptığımı bilmiyorum diyor.
<laughs>
Abi inanılmaz ya. Ben şu anda
Ah. Ya. Şarj az uyarısı verdi ama ya.
ya bende de internet yok şu anda.
Zıpla.
Zıplasam ne olacak ki? Adamların ortasına gideceğim yani.
Beyzonlar.
Hayır. Çok büyük bir sıkıntı oldu burada. İnternetle ilgili bir sıkıntı oluştu. Anlamadım ben de. Neyse devam edelim bakayım. Bir kez daha oynayalım bununla. Şimdi devam.
Ah.
Şimdi abi burada sol aşağıda bir tane var. Şurada bir tane var. İki tanemizi alalım. Bir sen sol tarafa git Ömer. Şöyle iki tanemizi alalım abi.
Ne tarafta ölüyoruz? Yukarı mı çıkalım?
Yukarıya doğru gidelim ya. Gerçi yukarıda da çok şey yok ama. Çok atmasaydın sanki. Adamlar görmeseydi iyi olabilirdi belki. <laughs> Tamam. Şimdi sen burada aldım ben seni. Yaşar gidiyor. Tamam. Oo, bak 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 bak.
7, 8, 9.
Bu arada burada sıkıntı var.
Bismillah.
Neyse sen doğ şurada. Sen şurada doğ. Kimse görmesin. Abi çift hesaplaşma taktikleri olarak, Brawl Stars taktikleri olarak arkadaşlar bunu da ekleyebiliriz artık. Şimdi arkadaşlar rahatız abi. Biz buradayız, tamam. Şunu alalım. Şu köşede duruyorsunuz arkadaşlar. Tam kesiştiği noktada duruyorsunuz ki rahat bir şekilde rakip takımlar buraları görmüyor derken bizi görecekler mi? Şimdi 5 tane yükümüz oldu.
6 da olur.
6 da olur diyoruz ama olacak mı?
Olur olur. 7 olmaz ama.
Olacak mı? Deneyeceğiz bakalım. Bu arada 3 takım kalacak mı? Onu gözlüyorum ben de. Her birinin birer tane kaldı. Bu arada 3 takım oldu. Alalım hadi gel.
Ama gidiyordum artık.
Tamam dur. Neyse ben saldırayım alayım artık ya.
12 saniye.
Oy! Adam aldı hemen. <laughs> Korkuttuk. Korkuttuk. Bak bak sinirlendi reis ya. Reisi kızdırdık. Reisi kızdırdık. Reisi kızdırmasak iyiydi ya.
Bir tanesini aldım.
Tamam ben şuradan alacağım bir onu. Bir on, bir on, bir on, bir on. İşte böyle arkadaşlar yine ikinci oluyoruz.
Ölüyorum galiba.
Bence hadi bakayım birincilik gelir mi?
Deneyeceğiz ya. Denemeden olur mu arkadaşlar? Öldüm lan ben.
Ezdi ezdi.
Oy, bu bayağı ezdi. Ama ne yaptık? Yine artımızı aldık bir şekilde Ömerciğim yani.
<laughs> Aynen.
Artımızı aldık mı? Aldık abi. Şimdi son bir kez daha deneyelim. Bunda sen şeyi al. Dynamike'ı al. Dynamike'ı al. Ben de ne alayım? Surge almak istiyorum ya.
Bence Surge.
Surge olabilir mi?
Aynen.
Surge olabilir, olabilir.
Olmaz bence. Jesse daha yok, Jesse de değil.
Jesse'yi de alabiliriz.
Başka kim alabiliriz ki?
Bakayım şöyle bir. Bu bölümde... Aha, Crow alayım. Crow aynen.
Tamam.
Crow iyi vuruyor. Aynen. Crow'u alabiliriz. Hasarı yüksek olan ve diğer tarafta arkadaşlar canı düşük olan karakteri almanız gerekiyor.
Leon da olabilirdi.
Leon da olabilir aynen. Ha bak şurada iki tanemiz var. Bunlar bizim hakkımız abi. Şunu alalım abi hemen. Hemen sen ölüme git hadi. <laughs>
İşte <laughs> gidiyorum.
Bir şey demeden diyordu.
Arkamı
Tamam sen şimdi gidecek burada. Arkadaşlar yani bu taktikle birlikte arkadaşlar çift hesaplaşmada arkadaşınızla birlikte rahat bir şekilde kupa kasabilirsiniz arkadaşlar. Bak ben yani biz 6, ben mesela 650 kupada kupa kasıyorum arkadaşlar.
500'ü geçilir ya, biz 650 kupalardayız. Ben 600'üm. Ben 600'üm.
Sen de 600 kupasın Ömer. Bak 2 olduk bile. Daha ne oluyor, bu ne?
<laughs> İlk ölümüm.
Gördünüz arkadaşlar bakın.
Bir daha ölek de bitsen ki 4 yük olsun.
Hadi bir ayıp olmasın.
<laughs> Hayır. O kadar taktik değil.
<laughs> Ayıp olmasın. Taktik deniyoruz. Yani arkadaşlar görüyorsunuz 650 kupa yani şey. Crow. Ben buraya geleyim bari. <laughs>
Dalalım mı? Bir daha bekleyelim mi?
Yani bir el daha bekle.
Bunlar en aşağı 15 yüktür bence.
Aynen hepsini almışlardı.
<laughs>
Biz en azından sen bir kez daha atla. Biz bekliyoruz abi. Almaya çalışacağız. Birinci olamasak daha iyi, ikinci olacağız zaten. Artıyı kapacağız abi bir şekilde.
Tamam 5 yük.
5 yük artık almaya gerek yok. Adamlar arıyor mu neci bizi?
Ya da bir daha ölsem mi ki?
Bizi mi arıyorlar acaba?
800 yüklermiş. Evet.
Çok da değil yani hani.
Ama 4 saniye imkansız.
Ama bu kadar olmaz yani. Bu kadar olmaz Surge Bey. <laughs> Güzel, artı 7 aldık. Bakın arkadaşlar 656 kupa olmuşum ben de.
Aynen.
Evet arkadaşlar yüksek kupalarda da bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz hemen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone de olun bu arada.